Koşa amına kodum. Tamam kaçtık. Ananı satayım. Hepinize selamlar çok sevgili YouTube kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Resident Evil iki kariyer. Hepinize selamlar çok sevgili YouTube kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Resident Evil iki hikayesine başlıyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İnşallah güzel bir hikaye olma ümidiyle diyelim. İlk başta kameramdan tam gözükmüyor olabilir ama Leon'un kariyer şey kariyerine bak, sürekli kariyer diyorum amına koyayım. Neden? O kadar FIFA videosu çektim ki artık aklım sürekli kariyer modunda kaldı. Sürekli kariyer kariyer diyorum ama hikaye.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
İlk başta Leon'un hikayesine başlıyoruz. Eğer ki seversek, inşallah severiz ki sizler de ben de seversem. Sonradan Claire Redfield hikayesini de oynarız. Daha fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde Leon hikayesine, Leon abimizin hikayesine başlayalım. Standart, orta derece. Evet.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa.
Adamdan zaten belliydi ayı oldu.
Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
Ve Türkçe altyazı bu arada.
Oh, man, I, I barely had a button on.
Bunu bulmak için götüm çıktı.
Oh, come on.
Look, just listen, all right?
İzleyin o yüzden videoyu lütfen.
She got closer, and I got a good look at her.
Bir de beğeni atarsanız çok ama çok mutlu olurum.
Her eyes, her nose, her whole face.
Söylemeyi unuttum sabah. Ve abone değilseniz de abone olursanız kanalımıza çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz.
It looked like it was rotting. She looked like a corpse.
Şimdiden teşekkürler.
Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
Aynı benim karım gibi.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, it'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Kaza yapacaksın lan, yola bak. Yola bak. Teyple uğraşma. İnşallah ses çok fazla gelmiyordur. Çünkü sesi ayarlamayı unuttum.
I need some sleep. Oh, shit.
Ben dedim abi kaza yapacaksın dedim sana. Ben dedim. Ben dedim. Sakalım da var. Az bir şey olsaydı şu an. Ne oldu abi? Kime vurmuşsun? Zombi miydi? Ölmüş mü? Sanırım ölmüş.
What do I do?
Sen bir şey yapmayacaksın da o sana bir şey yapacak gibi abi be. Kusura bakma ama. Ne oldu? Yine bu abi. Aynı abi mi bu? Yok, bu farklı. O Leon abi. Oğlum tır gibi geldi lan arabanın içi. Leon abi geldi. Leon abi. Bu arada hikayeyle alakalı en ufak fikrim yok. İlk defa bir oyunla alakalı bir fikrim yok yani. Eskiden ne oynadım ne izledim. Yani korkabiliriz. Gündüz olduğuna bakmayın.
No one's around?
Ben aşırı korkan bir insanım. Eğer ki peşimden böyle haldır hıldır biri koşuyorsa hele ki ondan aşırı çok korkarım ya.
That's weird.
Çok garip. Ha? İçeride biri var abi. Leon abi gel girip bakalım hadi. Sen seversin böyle işleri. Evet. An itibariyle hikayemize başlamış olduk. Çevreyi keşfet. İlk şeyimiz, görevimiz. Oğlum, burada polis arabası var. Binemiyoruz mu? Binemiyoruz. Shift koşuyorum evet zaten. Şu an hala koşuyorum. E ile kapıyı mı açıyor? Neyle açıyoruz? Kendi açıyor direkt. Kamera açısını bir tık beğenmedim bu arada. Sağdan gösteriyor. Tam ortadan gösterse keşke.
Hello?
Merhaba, kimse yok mu?
Anybody there? Hmm.
Ee, el fenerimizi bulduk. Ama, ha.
Something's not right.
Burada niye bu kadar malzeme var diyecektim de zaten olabilir, niye olmasın? Ama şurada bir ses var. İyi misiniz?
You all right?
Beyefendi.
Don't move. I'll be back for you.
Kımıldama. Senin için geri gelecek. Ne var içeride? İçeride bir zombi sesi geliyor. Bir şey diyeceğim. Silahımız var mı? Yok sanırım öyle. Ne var içeride?
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Ya geri zekalı öldün. Aa öldü. Salak herif. Nereye hallediyorsun ya? Aa zombi. İlk zombi.
Freeze! I'll shoot!
Öyle artık. Yapacağım bir tane şuydu ya. Sana kırk yıl eğitim veriyorlar. Bir tane zombi öldüremiyorsun. Geri zekalı.
Niye ses gitmedi? Oo. Ses bir şey mi var? He, anahtar. Ne anahtarı? Tamam. Tamam buraya koy oğlum. Bunu bana niye yaptırıyorsun? Mağazadan kaç. Dur kaçalım. Ananı satayım. Dur arkamda var.
This can't be.
Kanka. Benim bir tık eğim kötü herhalde be.
Shit.
Ha, tamam. Oğlum. Bir tane adam altı tane mermi sıktım da mouse'umun şeyi kalmamış. Yalnız ya yeri kalmamış.
What are you doing?
O kapı. <gasps> Şerefsiz bizi kapıya üstümüze kapatmış. Mal kapıyı aç. Oğlum mermim yok, mermim yok. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Ne yapacağız? Nereden kaçacağız buradan? Yukarılarda bir giriş falan yok mu? Burada biri gelmiyor. Ha, kapı, ha, bu kapı değil. Ama benim anahtarım vardı. Onu alayım işte. Onu açamıyor mu? Burada bir şey var mı? Aa burada burası. Tamam. Önemli, tamam. Şu eşyayı kullan işte kanzi. Şunu kullan. Kullan. Tamam çıktık. Aa, zombi var burada bir tane ama bizi bir şey yapamaz. Ananı satayım. Kaç kaç. Dur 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 dur. Mermim yok, mermim yok. Abi dur dur abi dur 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 ne olur dur. Leon koş, Leon koş. Aa, Claire'in bu şey işte. Lan sakın. Lan yere yat mal. Mermim yoktu ki. Göt herif. Nasıl sıkabiliyorsun? Mermi olsa ben bunları zaten içeride vuracaktım.
You alright?
Yeah, I think so. Thanks.
You can thank me later. When we're safe.
Bu abi şey abla şey başta gördüğümüz Claire'in var ya bir tane hikayesi farklı olan o abla işte.
What
Oo biz ölüyoruz sanırım abla. Hikaye burada son buluyor. Arkadan da birileri geldi.
Come on! Get in!
Atla arabaya, atla atla.
Hold on.
Polis arabasıyla gidiyoruz. Ben süreyim mi? Sürmeyeyim. Tamam. Bunlara ne olmuş? Bunlar niye zombi olmuş acaba?
the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy.
Aa polismişiz lan biz.
You are?
Leon Kennedy.
Claire. Claire Redfield.
Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
O da bir polis. Kardeşin mağazanın içinde polis var bir tane.
Well, good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Olabilir mi? Raccoon City.
Şöyle şey vermeyin abi ya. Ve oyunumuz an itibariyle başlıyor. Ama buraya geçebiliyor muyuz? Ya da bitti mi? Oyun bitti mi? Bu kadar mıydı oyun? Makoto Misaki. Gez Ari. Gez Fari. Hadi geç artık. Heh, atla. Tamam. Atlamayı buldum. İnşallah önemli şey yoktur.
Attention all citizens.
Tüm vatandaşların dikkatine, şehir genelindeki salgın nedeniyle
Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Raccoon şehri polis karakoluna sığınmanızı tavsiye edilir.
Free food and medical supplies.
İhtiyacı olan herkes ücretsiz yemek ve tıbbi malzeme sağlanacaktır.
God, this is so unreal.
Aman tanrım, bu çok gerçek dışı.
Police station's not much farther.
Polis karakolu çok uzakta değil.
They'll know something.
Bir şeyler biliyorlardır.
Yeah, but what if we're the only ones?
Evet ama ya, ya sadece bizsek? Ya hiç hayatta
What if there's no survivors?
No, they're survivors.
kalan yoksa? Hayır, hayatta kalanlar var. Burası büyük bir şehir.
It's a big city.
Mutlaka olmalı.
There has to be.
Sen rahatta kalsan oğlum. Yanında Leon var lan. Hayatta kalan bir insan olması dahi zaten ben seni korurum. Sarışın değilsin ama yine de korurum.
Looks like we're walking from here.
Ondan sonra yiyeceğiz. Hani neyse tamam. Laf edecektim ama etmeyeceğim. Buraya atlamayalım.
More like running.
Yeah, good call.
Koşa amına kodum.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk lan.
Koşarız, koşarız.
Leon, we gotta back up.
Korktum gibi bir tık ama bir tık bir şey yok yani. Arkadan da biri geliyor. O ne oğlum öyle harbi. Aa bu abi.
Holy shit.
Şey sabahki sabahki ne daha demin ilk başta gördüm.
Here, get out. Get out now!
Şey çık şimdi. Çıkamıyoruz ki oğlum.
Hold on!
Aa tamam. Salak gitti son anda. Yok yine bize geldi lan. Bize nasıl geldi oğlum? Yavaş çarp, bir şey olmaz. Benzininiz akıyor ama hızlı çıkmanız gerekiyor. Aa pat lan Claire. Claire, Claire miydi? Claire miydi? Neydi? Onana avradını. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Ufak bir yaralanma sadece. Bir şey yok. Ama Claire nerede?
Claire! Claire, are you okay?
Claire, pardon, Claire.
Yeah, I'm alright.
Ha, hayatta.
How about you?
Hayattayız demek ki. Yani sesleniyorsak sana mal olma.
Can't stay here, it's not safe.
Go on ahead. I'll meet you at the
I'll be there!
Abi ben size sıkmam ki.
This is out of control.
Ben size sıkmam ki. Neden mermimi harcayayım ki? Size sıkmam yani. Kaçarım direkt. Mermim de yok zaten. Sıkabileceğim bir mermim sana yok yani. Hop fake. Nereye gideceğiz abi buradan? Bu tarafa değilmiş abi. O tarafa da değil. Nereye gideceğim? Buraya doğru koşacağım herhalde. Koşayım. Burada yol vardı. Buraya doğru gidiyorum.
Shit.
Kahretsin. Herkes dönüşmüş.
It's everybody. They've all turned.
Acaba bunu, bunlar neyden ötürü dönüşmüş? Ama bunu bana şimdi anlatman gerekiyor. Ben merak ederim.
<sighs> There it is.
Ben
The station.
aynı zamanda bir Karadenizliyim, merak ederim.
Tamam kardeşim.
Oğlum polis orada da nereden? Abi dursana bir. bir... Ha, tamam. Mal abi. Ananı satayım. Dur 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 dur. Gir içeri, gir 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 gir. Kapat. Kapat kapıyı. Tamam. Kolaydı. Easy. Geri zekalılar. Mallar. Abi niye bana mermi vermiyorsunuz? Bir yerlerde ya da ben mermi mi atlıyorum acaba? Çevreni keşfet. Tamam. Galiba burada mermi bulacağız. Ne lan? Dur bekle, sana geleceğim. Şu etrafta mermi var mı diye bir bakayım ama.
Hello? Is anybody here?
Mermi bana lazım çünkü. Aa, buralarda bir şey var. Bu ne? R P D. He, bir şey oldu. Güvenlik kameraları mı?
There has to be someone here.
Ha, biri var orada. O kim? Pompalı sıkıyor.
Not good.
David Marvin. Bir çıkış yolu buldum işte burada. Ya salak ya. Sıksana bir tane de. Aa, ölmedi. Doğu koridoruna gitmemiz gerekiyor.
I gotta find that guy.
O adamı bulalım Kanzi ama ha, burası şey, silahlarımızı koyabildiğimiz yer. Tamam, şurada şey var. Bir tane kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Cephane. Altılı cephane bulduk. Ama sen bana bunu hep her seferinde böyle şey yapacak mı kanka? Hani rastgele koy bir yere işte. Boş buldum bir yere koy. Dolu olduğunda bana gel sor, tamam mı? altı tane mermim var zaten. Güzel.
Buraya şu anahtar buraya işe yaramaz değil mi? Bunu atalım abi o zaman. Tutmayalım bence orada. Birazdan atalım bir sıkıntı yaşarsak. Bu ne? Hiç bulmacaları çözmek istemiyorum bu arada. Direkt gitmek istiyorum ama öyle öyle de biliriz yani. Mecbur çözeceğiz gibi. Bu ne? Bitki değil mi bu? Bir şey yapıyorduk bununla. Kay ağzına. Şuraya koy. Şu bitkiyi alamıyor muyuz? Clara verdik. Burada bir şey var mı abi? Orada bir şey var. Ha, şu alttaki şeymiş o. Rehber broşürü biliyorum. Biliyorum kadar falan. Tamam. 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 Kapat. Burada bir şey yazmıyor. Abi her yer kilitli ama bak böyle olmaz. Şunu da alalım. İlk yardım spreyi koy oraya kanka. Abi, İlk görevimize, ilk görevimiz değil gerçi. Şeyimize, maceramıza başlayalım. Gerçek bir macera gibi gözüküyor şu an burası. Ne var orada?
Okay.
Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ş- Burada bir tane şey koyacağız değil mi? Tamam. Işıkları açmak için. Tamam. Onu bulunca buraya getiririz. Ama çok karanlık. Açılmıyor bu kapı. Hayırdır? Hayırdır?
You got this.
Sen halledersin bu işi. Hallederim. İnşallah. Öldü, ölüsün değil mi? Ölüyüz değil mi? Ölüsün. Eminiz. Bak yanına gelince canlanma. Ölü gibisin tamam. Ya kesin canlanacak anasını. Evet, tamam. Birleştir. Canlanmadı.
Ne güzel. Şey, ışık geldi buraya. Güzel. Burada başka bir şey var mı? Şu başkan, sayın başkan konuşma yerinde bir şeyler olabilir bence. Aa, kapı şifresi. Bunda yok mu kapı şifresi? Yokmuş. Tamam, burada bir şey yok gibi başka. Değil mi? Başka bir şey yok yani. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafa geçebiliyoruz değil mi? Geçebiliyoruz. Basılı tut. Hiya! Aa! Helal lan. Şu sanki kırmızı ol... Kırm Oo. Ölüyüz değil mi hepiniz?
Jesus.
Solda bir adam var.
Open up! Hurry! Open up! Open this goddamn door!
Oğlum. Açın şu lanet kapıyı falan diyor. Dostum.
I'll get you out!
Açıyorum. Dur sakin ol. Açıyorum. Zombi değiliz değil mi?
Give me your hand. I got you.
Gel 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 gel. Ha bu adam şey işte, daha demin gördüğümüz adam.
Give me your other hand.
Aa. Nasıl hayattasın amına koyayım? Ha, öldü. Ya onlar oradan siksen geçemez. Telsiz. Telsiz dedi mi o? Yok lan, memur defterin notları. De, memur defterin notları nam.
Ya abi yani vallahi.
A D. Aa bu şey. İşte bak bu şey. Anladın?
Bilmem ne, anladın mı?
Bu yukarıda, bu diğer tarafta gördüğümüz bu şey işte. Memurun defterinin notlarını göreceğiz birazdan. Ana salona geri dön, tamam. Ananı satayım. Ananı satayım. Orot ölüydün sen. Göt herif. Hayır hayır, dur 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 dur. Soldan da geliyor. Kaç. Dur, nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Soldan da geliyor.
Jesus!
Ya oğlum.
They're everywhere!
F M F. Ananı satayım. Öldüm lan. Ölmedim. Çok karanlık. Hiçbir şey görmüyorum ki. Kaçarım sandım direkt. O yüzden bırak. O bak, bunu bulamadık hala. Gir alta, gir alta. Gir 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 gir. Kapı kapı aşağı düşmüş. Tamam, kaçtık. Ananı satayım. Kafasına vur, kafasına vur. Korkudan şey yapmasın.
Bu kim?
You're safe.
Güvendesin şimdilik.
Thanks.
Teşekkürler başkan da sen ısırıldın gibi.
Marvin Ryder.
Leon Kennedy. There was another officer I, I couldn't...
Leon Kennedy.
Here. <clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
Ne yaptığına eminim Lenny. Şey ne? Leon. Lenny ne?
Does anyone know what started this?
Not a clue.
Bir ipucu yok.
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Ama dürüst olmak gerekirse bilmen gereken tek şey dikkatli olmazsan bu yerin seni canlı şey.
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
Gerçek bir R P'de olduk şimdi.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station.
Oradan çıkmanın bir yolunu bulabilirsin.
That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. Hmm.
Niye çıkmak istiyoruz ki? Burada kalalım.
This is good news.
Gerçi niye kalalım?
We can get you to hospital.
No, no, I am not the priority here.
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now,
Şimdi buna ihtiyacım olacak.
you'll need this.
Mermi.
I can't take him.
Stop.
Bu ne lan? Job mu bu, ne bu?
Don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate.
Aa, tereddüt etmiş.
You take it out or you run. Got it?
Büyük ihtimalle bir tane kendi arkadaş, arkadaşlar, <laughs> arkadaşlarından birini gördü.
Yes, sir.
Vuramadı. O da bunu ısırdı. Çözdük hikayeyi. Hadi gidelim Leon. Savaş bıçağı vermiş bize. Yerleştir oraya hocam. Seni e, yan silah. Ha, şu şekilde. Tamam. Şu yukarıda defter var ya, defterimizdeki şeyi kullanabiliriz şimdi. Aslan deseni var burada, tamam mı? Aslan. Defterimi nasıl açıyorum? Bu. Memurun defterinin notları. A D aslan. Aslan bitki, bu ne? Kartal gibi bir şey. Burası aslan olacak. Aslan şu herhalde. Bitki olacak burası. Bura tamam. Ona. Bir tane şeyimizi aldık. Aslan madalyonumuzu aldık. Şimdi bunu büyük ihtimalle alta götüreceğiz. Şu alttaki yere şuraya yerleştireceğiz.
Bunu buraya kullan. Bir yer açıldı.
So Elliot was right.
Yani Elton haklıydı.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Bir tane aslan parçamızı bulduk. Diğerlerini de büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda bulabiliriz. Abimizin adını unuttum ama bu abimizin karşımıza ve bu görselle ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Ben oyunu şu anlık bir sevdim. Yani sardı. Sizin beğenilerinizi, izlenmeleriniz de bu seri sonuna kadar devam eder diye düşünüyorum. Şimdiden beğenip abone olan herkese, her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.